Hastaların dişlerinde zamanla renklenme oluşuyor. Bu renklenmeler eğer kanal tedavisi görmüş olan bir diş ise diş etlerinde kararma, morarma veya da dişlerde, kanal tedavisi olan dişlerde pembemsi, süt grimsi, morarmış veya hatta kararma durumuna geçer. Bu arka dişlerde ise çok fazla belki estetiksel anlamda önemli olmayabilir. Ancak işlevsel anlamda, kırılganlık anlamında bir sorun var olduğu zaman muntazam yapılmasının dışında bir sorun olması sebebiyle işlevsel olarak, kırılganlık olarak e, bu dişlerin yine de tedavi edilmesi, ağartılması ve dolgunun yenilenmesi, gerekirse de kanal tedavisinin yenilenmesi gerekebilir. E, hastalar özellikle gülüş hattındaki dişlerde, küçük azı dişler, e, üst ön ve alt ön dişler olmakla birlikte kendileri aynaya baktığında veya da karşı taraftaki bir kişiyle iletişime girdiğinde bu iletişim sırasındaki aa dişin neden kararmış, morarmış veya pembeleşmiş, biraz renk farklılığı var dediklerinde rahatsız olabilir, normaldir. Gülüş hattı içerisindeki dişleri özellikle kanal tedavisi görmüş ve renklenmiş olan dişlerin kanal tedavisinin yenilenmesi ve üzerindeki e, ağartmasının sağlanması, yandaki dişlerle aynı renklere getirilmesi sağlanabilir. Bunun sonrasında da estetik dolgusunun yenilenmesiyle dişler aynı renge, yandaki dişlerle aynı renge, hatta istersek daha da beyaz renge getirilebilir. Kaplama en son çözüm olmakla birlikte ana çözüm diye değerlendiremiyorum. Onun ötesindeki estetik dolgu ve biraz önceki saydığım işlemler bu dişler için uygun tedavi yöntemi olarak değerlendirilebilir ve bu renklenmeden kurtulunabilir.